Arkadaşlar, Laz Ali'nin bir tane videosu var. Şu an onu izleyeceğiz. Acaba ne diyor? Başlıkta diyor ki aga be son Brawl Stars TikTok videosu mu diyor. Bir de ağlama emojisi koyuyor. Anlamadım ben bir şey ama. Yani galiba şöyle, Brawl Stars TikTok videoları ya azalacak ya da sonuna kadar bitecek diyor. Bir bakalım o zaman videoya. Hadi geçelim.
Yepyeni bir Brawl Stars TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölümde arkadaşlar herkese gücümüzü göstermiştik ve yüz yirmi bin like atarak ne kadar TikTok istediğinizi, sizin kendiniz istediğinizi bunu bana belli etmiştiniz. Herkes de bunu görmüştü. Çok teşekkür ederim arkadaşlar bu durumda yanımda olduğunuz için. O zaman like sayımızı normale çekelim. yetmiş beş bin like atarsanız TikTok videoları devam edecek arkadaşlar. Şu anda basın direkt like'a. Cidden TikTok'u çok sevdiğinizi biliyordum ama ben bile bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum cidden. Bayağı şaşırdım doğrusu. Ama TikTok konusunda çok üzücü bir haberim var şu anda. Görmüş olduğunuz gibi yine Larin'deyiz ve Larin'in en son videosu TikTok videoları bitti, önemli duyuru diyor. Girdiğimiz zaman videonun içerisine
Arkadaşlar selam.
Larin diyor ki arkadaşlar dinleyin.
YouTube'dan bir tane mail geldi. YouTube dedi ki e, Larin kardeşim bundan sonra sürekli TikTok videosu atamazsın dedi. O yüzden hatta para kazanmamız falan da kapatıldı. O yüzden arkadaşlar iki üç günde bir TikTok videosu atacağım. Genel
Gelmeyecek demiyor. iki üç günde bir TikTok videosu gelecek. Aralara böyle kendi çektiği, kendi Brawl Stars hakkındaki videolarını atacak herhalde.
Hmm, azalacak diyor yani.
arkadaşlar Brawl Stars'la alakalı videolar, içerikler üretmeye başlayacağım. Yoksa hiç TikTok videosu atamayacağım. Çünkü kanal bile kapatılabilir.
Evet evet. Yani bu çok önemli bir karar arkadaşlar. Sürekli TikTok videosu atmaya devam ederse kanalı
Benim de benim de kanalım kapatıldı. Ama nasıl kapatıldı? Çalınıp da kapatıldı. Yani bir tane hacker çaldı, kanalımı da kapattı yani. Böyle oldu ve yani yirmi iki abonelik mi yirmi, yirmi bir abonelik bir kanalım vardı, Ölümsüz Kartal diye. Hani Pek Pekka'nın resmi vardı, hatırlıyorsunuz. Pekka logosu. Onda elli tane videom vardı. elli bir belki de, bilmiyorum.
O kanalı işte birisi böyle çaldı. Yani Gmail hesabımı çaldı böyle birisi. Ama kimseye vermedim ben Gmail hesabımı. Demek ki hacker. Bir tane hacker çaldı benim hesabımı. Gmail hesabımı ve abim de bana yeni bir yeni bir Gmail hesabı kurdu. Ben de işte abimin kurduğu Gmail hesabı şu an çektiğim YouTube hesabı yani. Ya isteseniz de Ölümsüz Kartal yazdığınızda o P K şeyi çıkmayacak. Sadece bu kanal çıkacak yani. Bu kanal dediğim de yani bir dakika arkadaşlar. Bu kanal çıkacak. Ölümsüz Kartal yazdığınızda. Hatta bir deneyelim. Bakın arkadaşlar. Ölümsüz Kartal yazdığımda benim bu kanalım çıkıyor. üç abonelik. <coughs> Hatta benim bütün videolarımı görmek istiyorsanız da şu profil tuşuma tıklayın böyle resmi. Burada benim bütün videolarım çıkıyor böyle. Böyle. Yani benim de kanalım kapatıldı. Yani çalınıp da.
Brawl Stars içerikleri üretip araya TikTok videosu sıkıştırın. Önemli bir karar arkadaşlar. Sürekli TikTok videosu atmaya devam ederse kanalı bile kapatılabilir. Zaten para kazanması durdurulmuş. Brawl Stars içerikleri üretip araya TikTok videosu sıkıştırırsa bir durum yok yani. O zaman idare edebilir, kurtarabilir kanalı.
Ee, ben de gerçekten çok fazla üzüldüm. Bundan sonra Laz, Y B J, Lord Enzel.
Hayırlı olsun, gerçekten hayırlı olsun Larin. İnşallah daha iyi olur senin için. Her zaman yanındayım kardeşim. Ne zaman istersen, biliyorsun değil mi? TikTok videolarını yine Larin'den izliyoruz. üç yüz altı bölümdeyiz. Hadi başlayalım bakalım.
<coughs>
Yeni bölümü ne zaman gelir bilmiyorum ha.
Aha.
Dönerken mi sattın sen şimdi onu? Oo, yarasalar çok güzel görünüyor.
Buradan bir adam geçti mi? Hayır. Ben adam değil miyim lan?
<laughs> Aslında adam değilsin ki şerefsiz.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime, açmam nafile isteme son nefesim.
Duygu Köseoğlu mu?
Ellerimde ben olsam sen.
Duygu Köseoğlu'nu seçti Y B J'ye karşı. He.
El Pepe. El Pepe.
<laughs>
Мы хотим защитить тебя.
Güzel güzel.
Защитить меня? А зачем мне ваша защита? Ты хоть представляешь, скольких я убил?
Ne izliyoruz şu anda anlamadım ya. Uzun zamandan beri de TikTok videosu izlemiyorum ya. Oha, Dynamike ne yaptı? Hayır, şey vurmuyor. Frank hiç vurmuyor.
Turbo time!
Max.
Max to the max! Turbo time! Yes, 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 yes!
Turbo time! Free energy! Turbo time!
Ya bu ne ya? Bu iyi değil. Hoşuma gitmedi.
Seni seviyorum.
Aa, abone ol. Arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmayın bak. iki milyon yedi yüz bin oluyoruz tam bugün. Özledim başımın ağrısı yanımdadır. Ne oluyor? Çözünürlük ne kadar kötü. Aa güzel aldı, güzel aldı. Bayağı güzel aldı. Helal olsun. Oo. Of güzel güzel. Edgar bayağı iyi iş yaptı ha. Helal olsun kardeşim benim. Bir tane daha doldurup gidecek yanına bak şimdi. Bak doldurdu, yanına gidiyor ve golü atıyor. Aa, atamadı.
Bienvenidos a la cripta. Time for trouble. Time for trouble. Invisibility. Nap time. Invisibility.
Karakterlerin seslerini çok iyi şarkıya koymuşlar ya. Çok hoşuma gitti.
Hayır, bir insan sevince kalbine söz geçiremiyor. Geçmiyor, gitmiyor, olmuyor.
Çok anlamsız geliyor bana ya. Böyle karakterin resmini koyup da üzerine duygusal sözler söylemek çok manasız. Piper çok güzel bakıyordu lan. Aa, ne çıkacak?
Ee, eski Brawl Stars'ın logosu var ya.
Oo güzel bir şey. Oo, Colette geldi. Güzel. Evet.
Colette bende de var ya. Hava atmayın kardeşim.
Allah, bir planı var Dynamike'ın. Yok, planı yokmuş. Ha, arkadaşı.
Royal Pass almadım.
Oha. Ya ben bunu biliyordum da yapmazsın böyle bir şey ya. Gilbert. Geçmiş olsun kardeşim. Yazık lan.
Bir bak.
Bienvenidos a la cripta.
Ah, ah. Ay, ah, ah,
Look, my favorite brawler!
Colette çok şeker ya sözleri.
So many cool brawlers.
Bunlar yeni çıktı. Karakterlerin sesini şarkının içine koyuyorlar. Çok hoşmuş. Sevdim bak ben bunu.
I still love you.
Ultili Shelly bana doğru geliyordur. Ne yapayım? <laughs> Vay. Helal olsun.
otuz ikiden iki çıkarsan kaç kalır? otuz ikiden ikiyi çıkardın kaç kalır?
otuz.
Salak! otuz ikiden ikiyi çıkardın
Üç kalır demeyeceksin değil mi? Sadece o ikiyi oradan ayırmaktan bahsetmiyorsun herhalde.
kaç kalır?
otuz kalır.
Geri zekalı üç kalır, üç.
Şurada otuz iki var ya, buradaki ikiyi buradan çıkarıyor. Anladın mı? Alıyor bu ikiyi, geriye sadece üç kalır diyor. Ya Allah'ım ne kadar saçma. İki bizden kaçamazsın. Bak. Kaçacak mı lan?
Bak, bak, bak.
Çık, kaçamaz ki. Her türlü yakalarlar. Yine geliyor. Oo, güzel. Bu Tugay Gök'tü galiba. Aynen.
Evet, ben bunu bir ara düşünmüştüm ya. Hani yapmayı TikTok'ta görmüştüm, yapmadık hala. Çok hoş ya. Hoşuma gidiyor benim.